Bekleyin, bekleyin, iyice bekleyin. Abi bekleyin abi, ben de geldim. Hiç acele etmeyin. Hem köpek ferman olsun. İbo çık yukarı çık hacı.
O hayvan yukarı çıktı demek ki.
Bizi bekle. İbo gel. Allah Allah. Hayvan çok uzakta.
Yaklaşayım, yaklaşayım, dur. Şşş.
İki, duble. Çok güzel, süper. Helal sana. İbo sana da helal olsun ha.
Aport o yaralı. Aferin.
Pull my heart out of my chest, train my mind so I forget. Sink your teeth into my bones, dig me out, then fill the hole. Tear me apart, tear me apart and watch it burn. Tear me apart, tear me apart and watch it burn. All that's left is a window to my soul. Come and get it.
İki, duble. Çok güzel, süper. Helal sana. İbo sana da helal olsun ha.
Hadi aferin kızıma. Çık.
İki tane düştü, bir de ileri düştü. Bak, Godwin'in yanında. Ağzındakini alın. Ulan son fişek kaldı. Abi önündeki al. Aferin. Dur dur. Ben, aha bak onu da buldu. Bir tane daha var. Zeynep bıraktı, bir tane daha var. Hadi ver. Ha. Aferin, getir, getir. Ver.
Ulan nereye koydular?
Abi önündeki al.
Ben hiç almadım abi, getirmediler ki.
Aha bak onu da buldu. Bir tane daha var.
Al onu.
Zeynep bıraktı, bir tane daha var.
O da senin oradaydı Zeyna'daki bu. Woody'nin bıraktığını bulun.
Odunu.
Aport.
O da bu araya bir yere bıraktı.
Getir. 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 Woody gel kızım gel.
Bana vermedi bak.
Gel kızım gel. Bir de Woody'nin bıraktığı vardır.
O bu araya bir yere bıraktı ya.
Gel kızım gel.
Burada bıraktı.
Bu arada bir yerde.
Gel kızım gel. Gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel tamam tamam. Tamam hadi hadi yenisine hadi yenisine hadi.
Hani?
Aport aport hani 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 hani.
Ama o yaralıydı. Belki bir daha düşmüştür. Islah mı? Hala ıslah mı? Abi belki bir daha vardır ha. Çünkü Feyzi sıktı, ben sıktım, çok sıktım değil mi Feyzi?
He canım.
Yani.
Ya ben şimdi düştüğünü görmedim.
Ben düştüğünü ikisini gördüm. So, iki,
Poşetin yok mu?
Al al al.
iki sıktım.
Yılbaşı hediyesi.
Heh.
Bunu sana çalışıyor.
Ulan yılbaşı ben poşete koyasıydım.
Yara iki, iki düştüğünü gördüm.
Madem Kemal abi selamlarını
Feyzi buna sıktım, o ileride düştü ha. Öyle düştü, ben onu gördüm yani, sıktık sıktık.
İleri düşeni aldı ya Woody.
He.
En son ileri düşeni yaralı getirdi zaten.
Tamam yaralı geldi, bir tane daha vardı belki de ya.
He. Zeyna da senin ikinci vurduğunu aldı.
He.
Peşine koşunca oraya bir yere bırakmıştı büyük ihtimal.
bu arada bir yere bıraktı ya.
Hayır, hayır, hayır. Hani kızım, hani, hani.
Hoca zurbayı görme. Bu tarafa yolla abi, bu tarafa yolla. Hadi gel bakayım kızım.
Yoksa yukarı bir daha bak. Bir tane düştü belki yok.
Ağzındakini bıraktı yok. Buldum buldum. Aport.
Ama yaralıydı. Belki daha. Islah mı hala ıslah mı?
Pek bir ıslahlık da yok.
Feyzi sıktı, ben sıktım, çok sıktım değil mi Feyzi?
He canım.
At çantana al.
Ya ben şimdi düştüğünü görmedim.
Şunu da al.
Ben düştüğünü gördüm.
Poşetin yok mu?
Al al al.
İki sıktım.
Yılbaşı hediyesi. Bu sana çalışıyor. Madem Kemal abi selamlarını
Buna sıktım, o ileri düştü ha. Öyle düştü, ben onu gördüm ya.
İleri düşeni aldı ya Woody. Ya. Ulan Woody senin Allah'ına kurban. Helal olsun sana.
Tapa tapa, bak tapa.
Hocam o bence de.
İbo da güzel yapıştırdı canım.
He canım ikisine de. Allah öyle almış olayı bu.
otuz iki, aha bak, aha aha bak buldu aha.
Ha bak <laughs> Allah'ına kurban.
Ben demedim size.
<laughs> Woody.
Bak. Kaç tane vurmuşuk?
Aferin.
Daha bakın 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 ben.
Teşekkür. Gel. Woody.
Belki vardır.
Gel. Gel. Gel.
Bu yaralıydı.
Gel oğlum gel. Gel buradayım gel. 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 Gel.
Ben size demedim mi?
Hasan abine ver. Hadi götür.
Ver.
Tamam.
Canlımı götürdün zaten.
Gel.
Bak, vermedi.
<laughs> Bak. Neyse senin gel.
Vah vah vah. Zeynep ver tamam. Bırak. Bırak.
Tamam. Hadi bak.
Yok vermedi bana. Gördün sen onu. Kardeş burayı bir daha yap. Belki vardır abi. Çünkü beş mermi sıktık. Biri sonra düştü lan Feyzi.
Ben canım iki ben sıktım. Üç sen İki de İbo salladıysa.
Sonraki benim sıktı.
Ben üçüncü işte şeye sıktım bir tanesini.
Hani kızım hani hani gel.
Bak görüyor musun bak bir. Bunu hiç görmedik. İkinciyi gördüm. Vurduğumu gördüm. Tamam mı?
Gel buraya gel. Hadi.
Sen bizim şeye sıktı İbo.
He.
Kahana sıktı zurbaya.
Buraya mı? Buraya attım ya, bir tanesini aldı da düşmedi.
Ha, o zaman ileride olmuş olabilir. Kardeş çil düşmüyor. Zor düşüyor ya.
Nasıl da kaydı aldım iyi.
Ben tam ikinciye sıkıyordum, biri sıktı paket yaptı onu. Herhalde bu bendim he.
Ben ben.
Tam sıkıyordum. İkinciyi paket yaptım.
Aynen ona, ben de aynen ona sağ.
Ondan sonra devamına sıktım.
Kardeş bak. Baktım ki gidiyor Feyzi. Kalktı tek. İki tane attım ya onlara.
He.
Ulan bu da kalktı gidiyor. Bir koydum paket. Gördünüz mü? Yok yani.
Oraya giden aldı.
Seni yaralı getirdi zaten.
Tamam yara geç. Bir tane daha vardı belki de ya.
He. Zeyna da senin ikinci vurduğunu aldı. İki de Zeyna ağzından bıraktığını aldım. Üç tane var şu an bende. Tamam dört tane sende. İkisini iyi boyurdu. Zeyna mı erken bıraktı? Yok. Hadi. Odunu bıraktığını aldı bu işte ya.
Al.
Arasınlar canım. Zeyna aport gel. Tamam varsa var yoksa kalsın. Ne yapalım. Ben iki tane vurunca dedim ki o ikiye geldi demek ki. Ama nereden geldi lan?